Which of the following is correct according to text? Metne göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye sorulmuş. Metne bakalım. Hi girls, I had a busy Saturday this week. I got up at eight A M and bought some bread for breakfast. At twelve o'clock, I drew money and met my friends. We watched movie in the afternoon. Then Sally and I bought a new dress for her. At eight P M, I had dinner at a good place with my family. Selam kızlar. Bu hafta yoğun bir cumartesi geçirdim. Sabah sekizde kalktım ve kahvaltı için ekmek aldım. Saat on ikide para çektim ve arkadaşlarımla buluştum. Öğleden sonra film izledik. Sonra Sally ile ben ona yeni bir elbise aldık. Akşam sekizde ailemle birlikte güzel bir yerde akşam yemeği yedik. Bizden doğru olan isteniyordu. B şıkkında she watched a movie with her family. Ailesiyle birlikte bir film izledi denmiş. Ama baktığımızda arkadaşlarımla buluşuyorum demişti. Öğleden sonra da film izledik. Yani arkadaşlarıyla izliyor filmi. Bu yüzden B şıkkı yanlış. C şıkkında she got up at nine in the morning. Sabah dokuzda kalktı denmiş. Ama sabah sekizde kalktığını söylemişti Mary. Bu yüzden C şıkkı da yanlış. D şıkkı she went to a restaurant at noon. At noon'dan kasıt burada öğleyin, yani saat on iki civarı bir restorana gitti denmiş ama saat on ikide para çekip arkadaşlarıyla buluştuğunu söylemişti. Bu yüzden D şıkkı da yanlıştır. A şıkkında she went to the bank before she met her friends. Arkadaşlarıyla buluşmadan önce bankaya gitti denmiş. Az önce baktığımız cümlede saat on ikide para çektim ve arkadaşlarımla buluştum demişti. Yani önce parasını çekiyor muhtemelen bankadan, sonra da arkadaşlarıyla buluşuyor. Bu yüzden doğru seçenek A şıkkıdır. Where does Mary go first? Mary ilk olarak nereye gidiyor diye sorulmuş. Bakalım metne. Hi girls, I had a busy Saturday this week. I got up at eight A M and bought some bread for breakfast. Selam kızlar. Bu hafta yoğun bir cumartesi geçirdim. Sabah sekize kalktım ve kahvaltı için ekmek aldım demiş. Yani ilk olarak gittiği yer ekmek almak olduğu için bir fırın olması gerekli. Bu yüzden de doğru seçenek C şıkkıdır.
Which of the following completes the dialogue? Aşağıdakilerden hangisi diyaloğu tamamlar diye sorulmuş. Bakalım diyaloğa. Sorry, I'm new here. I need to buy some medicine. Where is the blah blah blah. Go straight ahead. Turn right. It's next to school. Affedersiniz, burada yeniyim. İlaç almam gerek. Nokta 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 nerede diye sormuş. Cevap olarak da dümdüz git, sağa dön, okulun yanında denmiş. Burada gitmek istediği yeri ikinci cümleden anlıyoruz. İlaç almak istiyorum demiş. İlaç almak isteyen birisi nereye gider? A şıkkında music store. Müzik mağazası denmiş. Eledik. C şıkkı hospital, hastane. D şıkkı art gallery, sanat galerisi. Bunları eledik. B şıkkında chemist, eczane demek. Doğru seçenek B şıkkıdır. According to the conversation above, who was at the greengrocer's yesterday? Yukarıdaki diyaloğa göre kim dün manavdaydı diye sorulmuş. Bizden manava giden kişi istenmiş. Bakalım, Sharon demiş ki I sent a letter to my grandparents. Büyük anne babama mektup gönderdim. Yani bir postaneye gitmiş. Alberto şöyle demiş. My sister is an artist. I went to her first exhibition. Kız kardeşim bir sanatçı. Onun ilk sergisine gittim. Yani sanat sergisine gidiyor. Carlos demiş ki I bought trainers for my brother. It was his birthday. Erkek kardeşim için spor ayakkabı aldım. Onun doğum günüydü. Carlos da bir mağazaya gitmiş. Elsa demiş ki I bought some fruit and vegetables. Biraz meyve ve sebze aldım demiş. Demek ki manava giden Elsa, dolayısıyla doğru seçenek D şıkkıdır. Which of the following is not correct according to the map above? Yukarıdaki haritaya göre aşağıdakilerden hangisi doğru değildir diye sorulmuş. A şıkkında you can watch a play. Bir oyun izleyebilirsin denmiş. Oyun izlemek için tiyatroya gitmek lazım. Theater mevcut. C şıkkında you can buy a painkiller. Ağrı kesici alabilirsin denmiş. Ağrı kesici almak için de eczaneye gitmek lazım. Chemist mevcut. D şıkkı you can have a haircut. Saçlarını kestirebilirsin. Bunun için de berbere gitmek lazım. Barber mevcut. B şıkkında you can borrow books. Kitap ödünç alabilirsin denmiş. Kitap ödünç almak için library yani kütüphaneye gitmek gerekli ama haritada kütüphane olmadığı için doğru seçenek B şıkkıdır. Which of the following does not have an answer in the text? Aşağıdakilerden hangisinin yanıtı metinde yoktur diye sorulmuş. Metne bakalım.
Hi, my name is Fabio. I live with my family in a big city. There are lots of things to do. There's an amusement park. I go there with my friends. There's a history museum in the center of city. I can see the old photographs of the city in it. There's also a movie theater. I usually go there with my sister Alicia on the weekends. There are a lot of shopping malls too. I like doing shopping in my free time. Merhaba, benim adım Fabio. Ailemle birlikte büyük bir şehirde yaşıyorum. Yapacak bir sürü şey var. Bir Luna Park var. Oraya arkadaşlarımla birlikte gidiyorum. Şehrin merkezinde bir tarih müzesi var. Şehrin eski fotoğraflarını orada görebiliyorum. Ayrıca bir sinema var. Genellikle oraya kız kardeşim Alicia ile birlikte hafta sonları gidiyorum. Bir sürü de alışveriş merkezi var. Boş zamanlarımda alışveriş yapmayı seviyorum. Bizden yanıtı olmayan soru istenmişti. A şıkkında Who does Fabio go to the cinema with? Fabio sinemaya kimle birlikte gidiyor diye sorulmuş. Fabio demişti ki bir sinema var. Genellikle oraya kız kardeşim Alicia ile birlikte gidiyorum hafta sonlarında. Yani kız kardeşiyle gittiği için A şıkkının yanıtı var. B şıkkında What can Fabio do in the city center? Fabio şehir merkezinde ne yapabilir diye sorulmuş. Demişti ki şehrin merkezinde bir tarih müzesi var. Orada şehrin eski fotoğraflarını görebiliyorum. B şıkkının yanıtı mevcut. D şıkkında Where can Fabio do shopping? Fabio nerede alışveriş yapabilir diye sorulmuş. En son iki cümlede demişti ki bir sürü de alışveriş merkezi var. Boş zamanlarımda alışveriş yapmayı seviyorum. Yani alışveriş merkezlerinde alışveriş yapıyor. D şıkkında yanıtı mevcut. C şıkkında When does Fabio go to the amusement park? Fabio ne zaman Luna Park'a gider diye sorulmuş. Metinde demişti ki Fabio bir Luna Park var. Oraya arkadaşlarımla birlikte gidiyorum. Ama ne zaman gittiğini söylememişti. Bu yüzden yanıtı olmayan soru C şıkkıdır. Which place is not mentioned in the text? Hangi yerden metinde bahsedilmemiştir diye sorulmuş. B şıkkında bir Luna Park var. Fabio demişti ki there is an amusement park. I go there with my friends. Bir Luna Park var. Oraya arkadaşlarımla gidiyorum. Bu durumda B şıkkından bahsedilmiş. C şıkkında bir müze var. Devam ettiğimizde there is a history museum in the center of city. I can see old photographs of the city in it. Şehrin merkezinde bir tarih müzesi var. Orada şehrin eski fotoğraflarını görebiliyorum. Yani müzeden de bahsediliyor.
D şıkkında bir alışveriş merkezi var. En son iki cümlede There are a lot of shopping malls too. I like doing shopping in my free time. Bir sürü de alışveriş merkezi var. Boş zamanlarımda alışveriş yapmayı seviyorum demişti Fabio. Bu yüzden D şıkkından da bahsediliyor. A şıkkında bir berber dükkanı var ama parçada bundan bahsedilmemiş. Bu yüzden doğru seçenek A şıkkıdır. You need a park in your neighborhood. There's no place to play for kids. Where do you go? Mahallenize bir parka ihtiyacınız var. Çocukların oynayabileceği bir yer yok. Nereye gidersiniz diye sorulmuş. Bu şikayeti veya bu isteği nereye bildiririz? A şıkkında hospital, hastane denmiş, eledik. B şıkkında grocery, bakkal, eledik. C şıkkında police station, polis karakolu, eledik. D şıkkında municipality, belediye demek. Böyle bir isteği belediyeye bildiririz. Doğru seçenek D şıkkıdır. According to the table above, Olga didn't blah blah blah. Yukarıdaki tabloya göre Olga hangisini yapmamıştır diye sorulmuş. A şıkkında buy magazines, dergi satın almak denmiş. Baktığımızda cumartesi günü bookshop yani kitapçıya gittiğini görüyoruz. Büyük ihtimalle dergide satın almıştır. C şıkkında drink coffee, kahve içmek denmiş. Cumartesi günü cafe yani kafeye gittiğine göre kahve içmiştir. D şıkkında buy a present, hediye satın almak denmiş. Pazar günü shopping mall yani alışveriş merkezine gittiğine göre bir hediye satın almış olabilir. B şıkkında see the paintings, tabloları görmek denmiş. Bunun için bir sanat galerisine veya sanat sergisine gitmesi gerekiyordu. Ama baktığımızda art gallery veya art exhibition gibi bir yer belirtilmemiş tabloda. Bu yüzden doğru seçenek B şıkkıdır. Which of the following is not related to the table? Aşağıdakilerden hangisi tabloyla ilgili değildir diye sorulmuş. A şıkkında stadium yani bir stadyum var. Tabloda bahsediliyor. B şıkkında bir kütüphane yani library var. D şıkkında elinde müzik C D'leri olduğu için buna da music store yani müzik mağazası diyebiliriz. C şıkkında bir Luna Park var, amusement park, ama tabloda bu verilmemiş. Bu yüzden doğru seçenek C şıkkıdır.